Kararlılığı çok netti. Kefaret, yani geçmiş günahların bedelini ödeme arzusu ön plandaydı.
Savaş nasıl gelişti peki? Onun için bir dönüm noktası oldu mu gerçekten o savaş?
E, savaşın başlangıcı Müslümanlar için hiç iyi gitmedi aslında. Düşmanın ani ve şiddetli saldırısıyla Müslüman ordusunda bir panik havası oluştu, büyük bir kısmı dağılmaya başladı.
Eyvah!
Ancak peygamber bir avuç yakınıyla birlikte savaş alanının ortasında metinlerin ifadesiyle bir dağ gibi sabit kalmıştı. İşte tam bu en kritik, en tehlikeli anda Ebu Sufyan sahneye çıktı.
Ne yaptı peki o anda?
Atından atlamış ve kılıcının kınını kırmış. Bu çok sembolik bir hareket o dönemde. Kını kırmak demek, geri çekilmeyeceğim, ölümüne savaşacağım demekti.
Anladım.
O anki niyeti, peygamberin önünde savaşarak ölmek ve kendini feda etmekti adeta. Bir yanda amcası Abbas, peygamberin katırının yularını sıkıca tutarken, Ebu Sufyan diğer tarafta hem kılıcıyla peygambere yönelen tehlikelere karşı savaşıyor, hem de üzengesini tutuyordu. Yani canıyla peygambere kalkan olmuştu.
İnanılmaz bir fedakarlık.
Gerçekten öyle. Peygamberimiz onun bu olağanüstü çabasını, bu gözü kara fedakarlığını fark etti ve yanındaki amcası Abbas'a sordu. Bu kim?
Abbas ne cevap verdi?
Abbas hemen cevap verdi. Bu senin kardeşin ve amca oğlun Ebu Sufyan İbnül Haris'tir. Ona kızma artık ya Resulallah. İşte o an Ebu Sufyan'ın yirmi yıllık düşmanlığının ve sonrasındaki kabul arayışının zirve noktasıydı.
Ve peygamberin cevabı ne oldu? O an geldi mi affı?
Evet, o an geldi. Peygamberin affı geldi. Tamam, Allah onun bana yaptığı bütün kötülükleri affetsin.
Ne büyük bir an.
Bu sözler üzerine Ebu Sufyan'ın yaşadığı sevinci ve rahatlamayı hayal edebiliyor musunuz? Yıllardır beklediği kabul en zor anda canını ortaya koyduğu bir savaş meydanında gelmişti. Hemen eğilip peygamberin üzengideki ayağını öpmüş sevinçten.
Çok etkileyici.
Ve Peygamberimiz sadece affetmekle kalmadı, onu yeniden kazandı, teşvik etti. Kardeşim, yürü dövüşmeye devam et. Bu çok önemli. Sadece affetmiyor, aynı zamanda onu tekrar kardeş olarak kabul ediyor ve mücadeleye devam etmesini istiyor.
Tam bir restorasyon yani.
Kesinlikle yirmi yıllık düşmanlık o savaş meydanında, o fedakarlık anında eriyip gitmişti adeta. Ebu Sufyan bu sözlerle coşmuş, büyük bir şevkle tekrar savaşa katılmış ve dağılan Müslümanların toparlanıp zafere ulaşmasında pay sahibi olmuştu.
Bu gerçekten inanılmaz bir an. Affın sözle değil, eylemle ve en kritik anda kazanılması. Peki Huneyn'den sonra Ebu Sufyan'ın hayatı nasıl devam etti? Bu kabul onun kişiliğini nasıl etkiledi?
Huneyn'den sonra Ebu Sufyan'ın hayatı tamamen değişti diyebiliriz. Artık peygamber tarafından kabul edilmişti, toplum içinde yeri yeniden sağlamlaşmıştı.
Ancak ilginç ve dokunaklı bir detay var. Anlatılanlara göre geçmişte yaptıklarından o kadar utanıyordu ki affedilmesine rağmen bir daha gözlerini kaldırıp peygamberin yüzüne tam olarak bakamamış.
Utancından mı?
Evet, öyle anlaşılıyor. Bu, duyduğu pişmanlığı ne kadar derin ve kalıcı olduğunu gösteriyor aslında.
Yani o eski savaşçı, o hicivci kimliğinden tamamen farklı birine mi dönüştü sonraki hayatında?
Tamamen cahiliye döneminde, yani İslam'dan uzak geçirdiği yıllar için sürekli bir pişmanlık içindeydi. Kendini bütünüyle Allah'a ve Kur'an'a adadı.
Nasıl yani?
Gece gündüz ayetleri okuyor, anlamları üzerinde düşünüyor, hükümleriyle amel etmeye çalışıyordu. Dünyevi hırslardan, geçici zevklerden tamamen yüz çevirip kendini ibadete ve maneviyata verdi. O eski savaşçı ve şair ruhu yerini derin bir dindarlığa ve tevazuya bırakmıştı.
Peygamberin de bu değişimi fark ettiğine dair bir işaret var mıydı peki?
Evet, çok anlamlı bir olay aktarılıyor bu konuda. Bir gün Peygamberimiz Hazreti Ayşe'ye mescide girmekte olan Ebu Sufyan'ı göstererek şöyle demiş: "Bunun kim olduğunu biliyor musun Ayşe?"
Ne demiş?
O, amca oğlum EbuSufyanİbnuLHaris'tir. Bak, mescide ilk defa o giriyor ve en son o çıkıyor. Gözünü de ayağının ucundan ayırmıyor.
Ne kadar güzel bir tespit.
Evet, bu sözler onun ne kadar mütevazı, ibadete düşkün ve sürekli bir tefekkür halinde olduğunu peygamberin bizzat gözlemlediğini ve takdir ettiğini gösteriyor.
Bu dönem gerçekten samimi bir tövbenin nasıl köklü bir kişisel dönüşüme yol açabileceğinin canlı bir örneği gibi.
Kesinlikle. Sadece dışsal bir uyum değil, bu tamamen içsel bir değişim yaşanmış. Geçmişin gölgesi utanç olarak kalsa da geleceği tamamen farklı bir yönde şekillenmişti.
Hmm.
Peygamber vefat ettiğinde ise duyduğu derin üzüntüyü ifade etmek için o eski şairlik yeteneğini bu kez sevgi, bağlılık ve özlem dolu dokunaklı bir mersiye yazarak kullanmış.
Vefatı nasıl olmuş peki? O da hayatı gibi dikkat çekici detaylar içeriyor mu?
Evet, vefatı da onun bu dönüşümünü yansıtan ilginç detaylar barındırıyor gerçekten. Hazreti Ömer'in halifeliği dönemiydi. Bir gün ecelinin yaklaştığını hissetmiş ve Medine'deki Baki mezarlığına gidip kendi elleriyle kabrini kazmış.
Kendi kabrini mi kazmış?
Evet, kendi elleriyle. Bu, ölüme ne kadar hazırlıklı ve teslimiyet içinde olduğunu gösteren çok manidar bir davranış.
Kendi kabrini kazdıktan ne kadar sonra vefat etmiş?
Çok kısa bir süre sonra, bu olaydan sadece üç gün sonra vefat etmiş. Ailesine ve etrafındakilere söylediği son sözleri ise çok çarpıcı. Benim için ağlamayın. Vallahi Müslüman olduğumdan beri hiç günah işlemedim.
Bu son sözleri nasıl yorumlamalıyız? Yani kelimenin tam anlamıyla hiç günah işlemediğini iddia etmesi mümkün müdür?
Elbette. Bunu harfi harfine anlamamak gerekir diye düşünüyorum.
İnsan sonuçta hata yapabilir ancak bu sözler onun kendi vicdanında İslam'a girdikten sonraki hayatını ne kadar temiz, ne kadar adanmış ve Allah'ın rızasına uygun geçirdiğine dair sarsılmaz bir inancını yansıtıyor.
Anladım, yani büyük bir günaha bilerek bulaşmadım gibi bir anlam mı çıkarmalıyız?
Evet, daha çok öyle. Dönüşümünün samimiyetinden ve o yolda kalma çabasından o kadar emin ki, Müslüman olduğum andan itibaren bilerek, isteyerek çizgimi bozacak büyük bir günaha bulaşmadım demek istiyor adeta. Bu onun iç huzurunu ve dönüşümünün tamlığını gösteriyor bence.
Peki cenazesi nasıl karşılanmış toplumda? Yani yirmi yıl e, düşmanlık ettiği bir toplum onu nasıl uğurlamış sonuçta?
Cenaze namazını bizzat Halife Hazreti Ömer kıldırmış. Bu bile başlı başına büyük bir onur ve saygı göstergesi zaten.
Evet, önemli bir detay.
Sahabenin onun ölümüne çok üzüldüğü ve vefatını İslam toplumu için büyük bir kayıp olarak gördüğü belirtiliyor kaynaklarda. Bu da onun o zorlu başlangıca rağmen toplum nezdinde ne kadar saygın bir konuma ulaştığını ve tam anlamıyla kabul gördüğünü gösteriyor.
Yıllarca süren dışlanmanın ardından böyle bir saygıyla uğurlanması hikayesi gerçekten çok etkileyici bir şekilde tamamlanmış.
Kesinlikle.
Peki tüm bunların anlamı ne diye düşünebilirsiniz. EbuSufyanİbnuLHaris'in hayatı gerçekten de baş döndürücü bir yolculuk. En yakın akrabalıktan en şiddetli düşmanlığa, oradan reddedilme ve dışlanmaya, sonra azimle kabul arayışına, savaş meydanında kazanılan affa ve nihayetinde derin bir dindarlık ve saygınlıkla son bulan bir ömür. Bu inişler ve çıkışlar insanın iç dünyası ve toplumsal dinamikler hakkında bize çok şey söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Ve belki de üzerinde en çok düşünülmesi gereken nokta şu. Bu kadar yakın, neredeyse kardeş gibi bağlara sahip birinin başlangıçta nasıl bu kadar şiddetli ve kişisel bir muhalefet sergileyebildiği. Bu durum inancın, ideolojinin veya bir davaya karşı geliştirilen kanaatin gücü hakkında bize ne anlatıyor acaba?
Evet, bu ilk muhalefetin kökeni hala biraz muamma gibi.
Acaba bu ilk muhalefetin altında bizim sadece tahmin edebileceğimiz ne tür karmaşık kişisel çatışmalar, belki kıskançlıklar veya statü endişeleri yatıyordu? Sizi böylesine köklü bir düşmanlıktan sonra gerçekleşen radikal bir kişisel değişimin, hem de yirmi yıl sonra gelen bir değişimin altında yatan psikolojik ve manevi katmanları düşünmeye davet ediyoruz.
Belki de Ebu Sufyan'ın hikayesi insan ruhunun en karanlık köşelerinden en aydınlık zirvelerine uzanabilme potansiyelini.
Ve tabii ki affetmenin o inanılmaz dönüştürücü gücünü bize bir kez daha hatırlatıyordur. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.